Evet, Grok 3'ün yeni bir yeteneğini keşfedelim. O da matematiksel, mantıksal problemler. Bakalım matematiksel düşünme yeteneği ne kadar güçlü? Öncelikle şöyle bir denklem düşündüm. 2x kare artı 5x eksi 3 eşittir 0. Ama sadece denklemi çözdürmek yetmez. Onu adım adım açıklayarak en verimli yöntemi kullandıracağım, kontrol ettireceğim. O yüzden şöyle bir prompt yazdım. Bu denklemi çöz ve adımları açıkça tarif et. En verimli yöntemi kullanarak köklerini bul, sonra da çözümü kontrol et. Yani sağlamasını yap. Peki sonuç ne oldu? Grok önce soruyu anladı ve analiz etti. Ardından adım adım mantıklı bir çözüm yolu izleyerek kökleri hesapladı. Sağlamasını yaparak da sonucu doğruladı. Yani bu şu demek, temel matematik işlemlerinde fena değil, performansı iyi. Ancak zorluk derecesini arttırdığımız matematik işlemlerinde doğru cevaplar verebilir mi? Denemek lazım. Ama biz de doktora tezi yazmıyoruz ki günlük işlemler yapacağız. O yüzden bence Grok 3 gayet yeterli.